E, Tabii ki öncelikle e, Altınordu'nun tarihinin ilk sportif direktörü olmanın ayrı bir gururu var. Yani e, Süper Lig'in Sivasspor olsun, Kayserispor olsun, e, birçok kulübünün, Adana Demirspor olsun, birçok kulübünün e, yönetici ve teknik ekiplerini incelediğinizde e, Altınordu patentli olan birçok insan göreceksiniz. E, bunu niye e, söylüyorum? Çünkü ben Altınordu'da ilk başladığımda yurt dışı temsilcisiydim. E, U on üç takımımızla yurt dışındaydık. U on üç yani on üç yaş altı küçük olan çocuklarımız. Orada e, kadroda, o takımda Serhat Öztaşdelen, Tugay Güner, e, Mert Furkan Bayram, Mustafa Kocabaş vardı. Onlar şu an A takımımızda. Yani şunu ifade etmek istiyorum. Biz hep birlikte büyüdük, hep birlikte yetiştik. Onlar profesyonel futbolcu oldu. Biz de profesyonel yönetici olmaya çalışıyoruz. Ee, yani şunu söylemek istiyorum. Altınordu sadece futbolcu, sporcu değil, insan da yetiştiriyor. Ee, bu vesileyle e, herkese teşekkür etmek istiyorum. Ya şöyle söyleyelim, e, tanımadığımız bir lig. Biz bunu transfer görüşmelerimizde de fark ediyoruz. dokuz sene uzak kaldığımız bir lig. Ama e, daha önceden de belirttiğimiz gibi e, her şerde bir hayır var. Belki Türkiye'nin Atletik Bilbao olması için bu gerekiyordu. E, Atletik Bilbao'nun tarihine bakarsak bin sekiz yüz doksan sekizde kurulmuş. bin dokuz yüz on birde ilk kadroyu kurmuş. Yani Basklarla oluşan ilk kadroyu kurmuş. Yani on üç sene sonra biz on iki sene önce Altınordu'yu devraldık. Yani yolun daha çok başındayız. Ee, dediğim gibi her şerde bir hayır var. Belki bu gerekiyordu. Oran olarak gerçekçi olmak lazım. Düşmemek daha kolay. Çıkmak zor. Biz kolayı başaramadık ama bu zoru başaramayacağımızın anlamına gelmez. Çok güzel bir genç bir kadromuz var. Ee, güzel bir sezon bizi bekliyor. Dört tane bir hazırlık maç planımız var, e, kamp dönemimizde. E, antrenmanlarımız çok iyi gidiyor. Tabii İzmir çok sıcak bir şehir ama e, gençlerimiz çok motiveli. E, Allah'a şükür hiçbir sakatlığımız yok şu ana kadar. E, gençlerimiz çok dirençli. Zaten birçok evladımızı biz pişmesi için bu liglere yollamıştık önceden. Onların hepsi geri geldi. Tabii onlar da bu ligin tecrübeli futbolcuları. Ee, yani güzel bir kadro kurduğumuzu düşünüyoruz. Teknik ekibimiz, idari, idari departmanımız, e, yani bütün departmanlar e, çok güzel bir e, hava yakaladığımızı düşünüyoruz.